Değerli arkadaşlar, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Parti Meclis Üyelerim, Sayın Belediye Başkanlarım, önceki dönem il başkanlarım, önceki dönem belediye başkan, kurucu belediye başkanımız buradaydı, Kadir Başkanım buradaydı. Eyvallah başkanım, sizi unutmak istemiyorum. Emeğiniz çok bizde. Kadın kolu başkanlarım, gençlik kolu başkanlarım, ilçe başkanlarım, unuttuğum var ise, sürçülisan ettiysek affola, kıymetli basın mensupları, sizleri yeni il başkanımız olarak sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada yirmi iki Haziran'da saat on dokuzda Üç Kemaller Diyarı Tekirdağ Süleymanpaşa'da Cumhuriyet Meydanı'nda Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in yapacağı mitingin bilgilendirme toplantısını ve basın toplantısını yapmış, yapmış olmak için toplandık. Gerçekten ben sizlerle daha önce buluşmak isterdim basın mensuplarımla ama bugüne kısmetmiş. Ama kendi il başkanlığımla ilgili, çalışma stilimizle ilgili tabii ki bir basın toplantısı yapacağız. Bütün dostlar burada katıldığınız için çok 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 teşekkür ediyorum. Sözü Genel Başkan Yardımcımız Sayın Özgür Karabat'a veriyorum.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli il başkanım. Partimizin kıymetli milletvekilleri, belediye başkanları, ilçe başkanları, çeşitli kademelerdeki yöneticileri, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in buraya gelmeden önce hem sizlere mitinge davetten hem de miting öncesi yöneticilerimize başarılar dileyen selamını iletmek istiyorum. Elbette ki ülkemiz kolay günlerden geçmiyor. Derin bir siyasal kriz var. Büyük bir ekonomik krizin pençesinde ülkemiz ve bütün bunların sebebi ise üzerine sorumluluğu hiç almayan iktidar partisi. Liyakatsız bir yönetimle, halktan kopuk bir yönetim anlayışıyla milyonlarca yurttaşımızın ne yazık ki hayatını yaşanmaz hale getirmiş durumdalar. Enflasyon rekor seviyeye ulaşıyor, işsizlik tavan yapıyor, gelir dağılımı adaletsizliği yine tavan yapıyor ama tüm bu koşullar altında hiçbir şeyin sebebini kendileri olarak görmüyorlar. Gençlerimiz umutlarını kaybediyor. Gençlerimiz umudu yurt dışında arıyor. Ona karşı biz, bizim gençlerimizin gözünü yurt dışına değil, diğer ülkelerdeki gençlerin gözünü buraya dikmesi, buraya burayı görmesi için yeni bir politika oluşturmaya çalışıyoruz. İşte tüm bunlar iş, işin içerisinde Türkiye gerçekten de söylemekten utandığımız halde bu büyük ülkeye yakışmayacağı bir şekilde bir ekonomik çöküşün eşiğinde.
Ne yazık ki hukuk siyasallaşmış ve uzunca bir süre hukuku çok basit bir şey olarak gören, görenlere şunu söylemek gerekir ki bugün hukuk aynı zamanda aş, aynı zamanda ekmek demek. Bugün hukuk, aynı, bugün demokrasi aynı zamanda soframızdaki zeytin, soframızdaki peynir demek. Tam da bu yüzden biz bir hak, hukuk ve adalet mücadelesini ülkemizin daha fazla zenginleşmesi ve bu zenginliği adil paylaşması adına kuvvetli bir şekilde yürütüyoruz. Peki iktidar buna karşı ne yapıyor? Bir çözüm öneriyor mu? Sorunu görmezden gelmesi bir tarafa, bu sorunlara çözüm önerme yeteneği geliştiren, bu sorunları çözecek kadroları yetiştiren Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı ne yazık ki muhalefeti susturmak, onun iradesini baskı altına almak ve yargıyı siyasallaştırarak siyaseti dizayn eden bir hattı bilinçli bir şekilde örgülüyor, örgütlüyor. Bütün bu genel çerçeve altında aslında Tekirdağ'ımıza da bakarsak, Türkiye'de, Tekirdağ'da yaşananlar, Türkiye'de yaşananların bir aynası olarak ön plana çıkıyor. Tekirdağ çok kıymetli bir il. Hem turizm açısından önemli bir il, sanayi açısından önemli bir il, tarım açısından kıymetli bir il Tekirdağ. Ve şunu hepimiz biliyoruz ki vergi toplanırken Tekirdağ devamlı ilk onda, hatta daha ön sıralarda. Ama devletin yatırım politikalarına eğer bakarsanız Tekirdağ'ın hep sonlarda olduğunu ne yazık ki görüyoruz. Memlekete zenginlik katan Tekirdağ bu zenginliğin paylaşılması konusunda ne yazık ki bir üvey evlat muamelesi görüyor. Çiftçilerimiz artan maliyetler ve yetersiz destekler nedeniyle tarlalarını ekmekte zorlanıyorlar. Sanayicilerimiz enerji krizleri yaşıyorlar. Ekonomik belirsizliklerle önünü ne yazık ki göremiyorlar. Bugün Süleymanpaşa'dan Çorlu'ya, Çerkezköy'den Ergene'ye, Tekirdağ'dan Tekirdağ'ın her köşesinde yurttaşlarımız Türkiye'de ne yaşanıyorsa işsizliği katmerli olarak yaşıyorlar. Geçim sıkıntısını, adaletsizliği katmerli olarak yaşıyorlar. İktidar Trakya'nın incisi, büyükşehir Tekirdağ'ı ne yazık ki bir büyükşehir olarak görmüyor. Burayı çevre sorunlarıyla, çarpık kentleşme anlayışıyla ve yetersiz altyapı problemleriyle baş başa bırakmayı tercih ediyor. Ergene Nehri'nin kirliliğini yıllardan beri çözmüyorlar. Tekirdağ'ın bir barajı yok. Su problemi var ama Tekirdağ bir tarım bölgesi, bir barajı ne yazık ki yok. Bütün bu koşullar altında bize yönelen sistematik baskılar hukuk kılıfı altında yürütülmeye devam ediyor. Seçilmiş belediye başkanlarımız, liyakatlı bürokratlarımız, hukuksuzca yargılanan, tutuklanan yol arkadaşlarımız ne yazık ki ağır bir baskı altında. O kadar bir baskı var ki artık Kendilerince içeri attıkları arkadaşlarımızı, tutsak ettikleri arkadaşlarımızı savunan avukatların bile tutuklandığı bir hukuksuzluk ikliminde yaşıyoruz. Hepimiz biliyoruz ki bütün bu baskının tek bir hedefi var. Halkımızın gönlündeki Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu birinci hedefleri. Biliyorlar ki onları üç kez yendi, bir kez daha yenecek ve biz hep birlikte yeni bir ufka ülkemizi taşıyacağız. Bunu biliyorlar. O yüzden Ekrem İmamoğlu'na yapılan müdahale yalnızca onun şahsına değil, Türkiye'nin yeni dönemine, Türkiye'nin parlak dönemine yapılmış bir saldırıdır. Çünkü Ekrem İmamoğlu Türkiye'nin potansiyelini açığa çıkaracak, Türkiye'yi şaha kaldıracak bir Cumhurbaşkanı adayıdır ve onunla birlikte, partimizle birlikte yürüyecek bir öncü kadrodur, bir liderdir. Bunu onlar da görüyor. O yüzden onlar için hayat pahalılığının önemi yok. Onlar için işsizliğin, onlar için enflasyonun bir, bir önemi yok. Onlar için tek bir hedef var. İktidarımızın süresini daha fazla ne kadar uzatabiliriz? Hayatımız boyunca o koltukta daha fazla ne kadar kalırız derdindeler. Ve bütün bunları üstelik hangi ortamda yapıyorlar? Dünya savaşlarının eşiğinde, yanı başımızda Suriye parçalanmış, gökyüzünde uçan uçan füzeleri sanki bir bilgisayar, bilgisayar oyunu gibi seyreden bir iktidarla karşı karşıya. Oysa çok ciddi bir krize karşı karşıya dünya. Bu çatışma ortamından en fazla zarar görecek ülkelerden bir tanesi de Türkiye. Biz o yüzden barışın, toplumsal refahın, elbette insanca yaşamanın yolunun demokrasiden, hukukun üstünlüğünden ve anayasal özgürlüklerden geçtiğini biliyoruz. O yüzden biz bir kişinin iktidarının değil, Türkiye'nin çoğu zaman kendi demokratik rejiminin ve hukukun üstünlüğüyle ilgili rejiminin, Cumhuriyet rejiminin dünyadaki en büyük gücü olduğunu düşünüyoruz. Bu demokratik rejim, bu cumhuriyet rejiminin dünyadaki bütün füzelerden daha caydırıcı bir unsur olduğunu düşünüyoruz savaşlara karşı. Dolayısıyla elbette yurtta sulh, cihanda sulh anlayışını kararlı bir şekilde takip ediyoruz. Değerli basın mensupları, kıymetli Tekirdağlılar, işte bütün bu sebeplerle yirmi iki Haziran iki bin yirmi beş Pazar günü Genel Başkanımız Tekirdağ'da Tekirdağlılarla sizlerle buluşmuş olacak. Süleymanpaşa Cumhuriyet Meydanı'nda saat on dokuzda bütün Tekirdağlıları davet ediyoruz. Bu bir miting çağrısı değil. Aynı zamanda bu bir siyasi etkinlik değil, bir halk buluşması, bir demokrasi nöbeti ve, ve bir vicdan çağrısıdır.
C H P olarak bu baskıcı rejime karşı milletimizle birlikte dimdik ayakta durmaya devam edeceğiz. Bir adım geri atmayacağız. Hak, hukuk, adalet sağlanana, sağlanana kadar, anayasal güvenceler tesis edilene kadar mücadelemiz büyüyerek devam edecektir. Adalet, ekmek ve özgürlük isteyen tüm yurttaşlarımızı bu onurlu mücadeleye omuz vermeye çağırıyoruz. Gelin Süleymanpaşa'da bir olalım, birlikte olalım, demokrasiye, cumhuriyete ve halkın iradesine sahip çıkalım. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyoruz ve sizleri pazar günü saat on dokuzda Süleymanpaşa Meydanı'na davet ediyoruz.
Sayın Genel Başkan Yardımcımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün aramızda misafirlerimiz var. Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın İlhami Özcan Aygün. Misafir değil tabii, ev sahibi. Kırklareli Milletvekilimiz Fahri Özkan. Mitingimizin düzenlenmesinde koordinatörlerimiz Yalçın, parti meclis üyelerimiz Yalçın Görgöz, Uğurcan Irak, parti meclis üyelerimiz Hikmet Erbilgin, Ali Abbas Ertürk, Süleymanpaşa Belediye'miz Belediye Başkanımız Sayın Volkan Nallar, Malkara Belediye Başkanımız Nergis Karaağaç Boztürk. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Soru sormak isteyen basın mensubu varsa soru alabiliriz.